Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel, çok hoş, üç sırada biten kolay bir oyayla geldim arkadaşlar. Boncuklu, rengarenk boncuklarım var. Mavi renk yazmamın üstüne çok güzel iki sıra, üç sırada biten bir oya yapacağız. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Hadi bakalım, hep birlikte yapmaya başlayalım. İlk önce yuva yapıyoruz alt sırasına. Arada iki tane zincir çekip trabzanla bir sonraki tığ batısına girip kapatıyoruz. İki zincir, tekrar bir tane trabzanla yuvanın içine girdim, kapattım. Tekrar iki zincir çekip bir trabzanla girip kapattım. Bir iki tane zincir, bir trabzanla bir sonraki tığ batısının içine girip kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, alt zemini böyle devam ediyor. Arada ikişer zincir çekip bir trabzanla bir sonraki tığ batısına batıp kapatıyoruz. Ve burada küçük bir şey zincir çekip küçük bir örümcek yapıyoruz. Tekrar bir örümcek ve dönüyoruz ters yüzüne. Arada bir tane tığ batısı, bir tane deliğinden bırakıp ikinciye kapatıyorum. Tekrar bir örümcek, orta bir örümcekler arkadaşlar. İki tane örümceğimizi aynı boyda üst üste çekip arada bir tane deliğimizi bırakıp ikinciye kapatıyoruz. Tekrar bir örümcek, ikinci örümceğimizi aynı şekilde yapıyoruz. İki örümcek çekip arada bir tane delik bırakıp ikinciye kapatıyorum. Boncuklarım çok ses çıkartıyor. Evet arkadaşlar. Tekrar bir örümcek. İkinci örümceğin üst üste yapıyoruz. Arada hiç zincir çekmeden.
Evet arkadaşlar, tekrar bir örümcek ve ikinci örümceğimizi yapıp arada bir tane yuva bırakıp ikinciye kapatıyoruz. Eğer siz daha da uzun olmasını isterseniz örümceklerinizi arada iki tane yuva bırakabilirsiniz. Böylece daha da büyük yapabilirsiniz. Ama ben sadece arada bir tane bıraktım arkadaşlar. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz Sevgül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yayınladığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapalım. Bir örümcek, sonra bir örümcek daha. Arada bir tane yuva bırakıp ikinciye kapatıyorum. Şimdi ikinci sıraya, boncuklu sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Burada bir tane örümcek çekip düz yüzüne dönüyoruz. Şuradaki ortasındaki deliğinden kapatıyoruz. Üstüne bir tane örümcek çekip bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ve bir tane boncuğumuzu getirip kapatıyoruz sıkıca. Tekrar bir tane zincir ve yine orta bir örümcek yapıp diğer örümceğin ortasına batıp kapatıyoruz. Burada bir tane zincir çekiyoruz ki oyamız çok fazla gevşemesin. Tekrar bir örümcek ve üstüne bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Boncuğumuzu kapattık. Bir tane zincir daha çekiyoruz. Daha sonra orta bir örümcek yapıp diğer yuvanın içine kapatıyoruz. Üstüne bir zincir, tekrar bir örümcek, tekrar bir tane zincir çekip orta bir örümceğimizi yapıyoruz. Diğer yuvanın ortasına kapatıyoruz.
Tekrar örümceğimizi yaptık. Üstüne bir zincir. Boncuğumuzu kapatıp döndürüyoruz. Tekrar bir örümcek yapıp diğer yuvanın ortasına kapatıyoruz arkadaşlar. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyoruz. Ve küçük örümceğimizi yapıp bir zincir çekip boncuğumuzu kapatıyoruz. Tekrar bir zincir ve orta bir örümceğimizi çekip aynı yuvanın içine kapatıyoruz. Çok güzel bir oya arkadaşlar. Hem kolay, sıralı. Elinizde kalan boncuklarınız varsa böyle değerlendirebilirsiniz. Hem kolay hem çabuk da biten bir oya arkadaşlar. Düz renk yazmalara çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Tekrar bir örümcek yaptım. Bir zincir çekiyorum. Boncuğumu kapatıp üstüne bir zincir çekip tekrar bir örümcek, bir sonraki örümcekli yuvanın içine kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, oyamız böyle ütüleyince çok güzel duruyor. Ben önceden küçük bir kısmını yapıp ütüledim sizler için. Bu da birlikte yaptığımız. İnanın ütüleyince çok güzel duruyor arkadaşlar. Ütüsüz hali. Bunu da hafif bir ütülemiştim. Çok fazla uğraşmadım. Çünkü çok güzel ütü aldığına inanın. Ütüleyince çok güzel duruyor. Ben sadece bir iki kere hafif üstüne ütüyü bastım. Oyamız böyle arkadaşlar. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.